bin dokuz yüz doksan bir yılında Ahmet Fehmi Işıklar sonrası DİSK Genel Başkanı olan ve yirmi dördüncü dönem İstanbul Milletvekili Süleyman Çelebi, T V kırk bir kameralarına geçinemiyoruz emek mitingini değerlendirdi.
Bütün geçinemeyenler ve milyonlarca tabii geçinemeyenler aslında e, kulağı burada en azından. Buraya gelemeyenlerin kulağı da, nefesi de, e, bütün bağı da burada atıyor. Çünkü şöyle, gerçekten her geçen gün yaşanamaz hale geldiler. Hani e, şöyle bir şeyler var. Asla sizi ezdirmeyeceğiz dediler bunlar. Biz ezeceğiz dediler. Onlar kendileri eziyorlar şu anda. Yani kimseye ezdirmeyeceğiz sizi diyorlar ya. Orada herkes eziyorlar da kimseye ezdirmeyeceğiz diyorlar. Kendi biz ezeceğiz diyorlar. Kendileri çok iyi bu konuda başarılılar. Kendileri eziyorlar şu anda. Ee, hep böyle dediler zaten. Bu topluma bu tip yalanları çok iyi söylüyorlar. Ben bunu mecliste de söylemiştim. Bunlar kadar inandırıcı yalan söyleyen yeryüzüne daha hiçbir varlık gelmedi. Doğru yalan söylüyorlar. Doğru yalanı çok iyi söylüyorlar. Yani o nedenle eğer bir başarı öyküsü yazılacaksa bunlar için doğru yalan birincisi bunlar. Doğru yalanı iyi uyduruyorlar. Toplumu kandırıyorlar, toplumu e, uyutuyorlar.
Birleşik Metal İş Sendikası Genel Başkanı ve DİSK Başkanı Yardımcısı Özkan Atar, vatandaşın sorununu çözmek yerine duyarsız kalan iktidara sesini duyurmak için buraya gelen vatandaşa destek olmak için buradayız dedi.
Şimdi e, uygulanan ekonomik politikalar özellikle son dönemde işçilerin alım gücünü tamamıyla çökertti. E, hayat pahalılığı, yüksek enflasyon, özellikle şu anda TÜİK'in açıklamış olduğu, onlar da gerçek yaşanan enflasyon değil, yüzde yetmiş beş enflasyon olduğu ortada. Böyle bir atmosfer içerisinde yani Ocak ayında yapılmış olan asgari ücrete zamın yılın sonuna kadar ilave zam yapılmadan gitmesi mümkün değil. Dolayısıyla başta asgari ücret olmak üzere tüm emekli maaşlara mutlaka Temmuz ayı itibariyle zam yapılmalı. Tabii e, asgari ücret milyonlarca çalışanı direkt ilgilendiriyor. Direkt asgari ücretle çalışıyor. Neredeyse yüzde ellinin üzeri. Diğer ücretler de asgari ücretin artışıyla birlikte mutlaka onlar da artmalıdır. Ama temelde tabii daha adil bir ücret sistemi için, çalışanların refah düzeyinin yükselebilmesi için mutlaka başta işçi sınıfı olmak üzere sendikal hak ve özgürlüklerini kullanmalı. Toplu sözleşmeleri yoluyla da kendi çalışma koşullarını ve ücretlerini, yaşam koşullarını iyileştirmesi gerekiyor.